Benim bir sorum olacaktı Sibel Hanım'a. Özellikle hastalığın sinsiliğinden bahsettiler. Haliyle insan <laughs> bana gelmez diye düşünemiyor.
Evet.
Yaşımız da 48 ilerlemiş ve diğer hastalıklarla olan bağlantısından da bahsedildi. Ben de aynı zamanda iki taraflı kasık fıtığı ameliyatı oldum. İki taraflı bel fıtığı ameliyatı oldum. Birçok kez iğne ilaç kullanmak zorunda kaldım. Hatta kortizonlu iğneler de kullanmak zorunda kaldım. Dolayısıyla kendimden şüphelenmeye başladım. Tahlil yaptırmak, kan tahlili, idrar tahlili, yani bir testten geçmek için ne gibi bir takvim, aralık kullanmak gerekiyor? İlk defa yaptırsam şimdi. Ondan sonra kaç ayda bir veya kaç yılda bir tekrarlamak gerekir? Yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok güzel bir soru aslında, değil mi?
Elbette. Evet, bence de çok güzel bir soru.
Çok güzel bir soru. Evet.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun aynı zamanda. Tabii ki kan tahlili ve idrar tahlili yaptırmanızı öneririm. Bunu yaptırmak için herhangi bir dahiliye polikliniğine başvurmanız yeterlidir.
Aile hekimlikleri bile yapıyorlar.
Aile hekimlikleri.
Evet.
Çünkü kanda söylediğim gibi üre, kreatinin ve elektrolitler ve idrar tahlili ile böbreğinizin fonksiyonlarını görebilirsiniz. Eğer bunlar normal, normal aralıklarda ise böbreğinizin fonksiyonu normaldir. Anatomik yapısını görmek için de, çünkü bazen iki böbreğimiz var ama bir tanesi non fonksiyone dediğimiz hiç çalışmayıp küçülmüş olabilir. Tek böbrekle yaşıyor olabilirsiniz. Bunu görmek için de ultrason yaptırmanız gerekecektir. Takiplere gelince sağlıklı bir böbrek için sürekli izlemeye gerek yok. Ancak altta yatan bir diyabetiniz özellikle varsa, tansiyonunuz varsa mutlaka düzenli, özellikle diyabet varsa 3 aylık kontroller gerekmekte.
Evet.
Eğer şişmansanız zayıflamanızı öneririm.
Belki yılda bir, değil mi? Ağrı kesici sık kullanma ihtiyacı olan bir hasta olmuş.
Evet. Evet.
Yılda bir eğer tahlilleri normalse takip etmek yetebilir.
Aslında bu öneriler de genel sağlık önerileri
Çok
Evet.
aslında tüm organları aslında koruyor.
çakışıyor. Tabii.
Evet.
Evet.
Yani biz böbrek için ne yapmam lazım, işte ince bağırsak için ne
Hı hı.
Tabii.
yapmam lazım gibi bir hafif paranoyak vari düşüncedense genel bir sağlık düşüncesi aslında hepsini koruyor.
Evet. Hı hı.
Yani hastamız zaten ben ağrı
Çünkü onlar birbirleri çok uyumlu çalışıyorlar.
Evet.
kesici sık kullanmak zorunda kalıyorum.
Yok, hastamızın sorusu çok güzel, hastamızın cevabı da, hocamın cevabı da çok güzeldi ama ben yani şöyle bir şey olmasın, yani böbreğinizi koruyun da
O yüzden çepimde çok güzeldi. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Karaciğerinizi harcayın, kalbinizi harcayın
Değil.
karaciğeri bir kenara bırakalım demiyoruz.
demiyoruz.